Merhabalar güzel ruhlarım. Bugün melekler kartımızdan sizin adınıza 5 tane seçmek istiyorum. Bakalım melekler terapisi kartlarımız bize neler söyleyecek. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü kartım ve beşinci son kartım. Evet güzel ruhlarım. Şimdi elimde gördüğünüz gibi birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü kartım ve beşinci son kartım. Sizden isteğim bu 5 karttan birini seçmeniz. Biraz sonra seçtiğiniz kartların size neler hissettirdiğini, neler söylediğini beraberce öğreneceğiz. Evet, birinci kartımız. Bağışlamaya istekli ol. Meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acıdan temizlemelerini iste. Evet güzel ruhlarım, yine geçmişle ilgili bir kart çıktı. Evet, geçmişi temizleyelim. Geçmiş çok önemli. Geçmişimizi ne kadar temizlersek şu anımız ve geleceğimiz o kadar parlak olur. Adı üstünde geçmiş. Geri dönüp bir şey yapabiliyor muyuz? Elimizde öyle bir imkan var mı? Sadece filmlerde oluyor değil mi? Geçmişe dönüş, <laughs> geleceğe dönüş gibi. Bu sadece filmlerde oluyor. Geleceğe, geçmişe dönüp geçmişi bir şekilde değiştiremiyoruz. O zaman niye üzülüyoruz? Gelecek daha gelmedi. Geleceğe ve geçmişi düşünmekten anı kaçırmayalım lütfen. Anda kalalım. Anı yaşayalım. Evet güzel ruhlarım, ikinci kartım kalp çakrası. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol. Evet güzel ruhlarım, çakralar hayatımızda çok önemli. Kalp çakrası da çok önemli. Kalp çakramız açık olmalı. Geçmişte bir şeyler yaşadık, belki aldatıldık. Toksik ilişkiler yaşadık. Belki yanlış evlilikler, yanlış nişanlar oldu. Yanlış nikahlar yaptık. Bunlar hiç önemli değil. Her zaman kalp çakramız açık olsun. Her insanın, her ilişkinin kendi dinamiğinde farklı durumları var. Herkes aynı değil. Herkesi birbiriyle karşılaştırmayalım lütfen. Her zaman yeni ilişkilere açık olalım. Ama ilişkiler bizden bir şeyler götürmesin. Yani toksik ilişki olmasın. Karşılıklı fedakarlıkla, karşılıklı güzel ilişkilere inşallah. Hepimiz için diyorum. Üçüncü kartımız ebeveynler. İlahi hakikat ebeveynlerinin seni sonsuza kadar ellerinden geldiğince sevdiğidir. Melekler anne veya babanla bağlantılı acılardan iyileşmene yardım ediyorlar. Evet güzel ruhlarım, ebeveyn çok önemli. İnsan 0-6 yaşta yaşadığı olaylar onun geleceğini çok etkiliyor. Ebeveynimizi seçemiyoruz maalesef. Öyle bir şansımız yok. Ne kadar kaliteli, ne kadar iyi bir ortamda, ne kadar sevgiyle büyürse çocuklarımız, gelecekleri de o açıdan güzel olur. Unutmayın, her şeye evet demek, çocuklarımızın her şeyini yapmak doğru olan bu değil. Her şeyine hayır demek de doğru olan da bu değil. Yerinde evet ve hayırı bilmeli çocuklarımız. Çünkü hep bizim ebeveynimiz altında olmayacaklar. İleride evlenecekler, yuva kuracaklar, ilişki yaşayacaklar. Eğer her şeye hayır veya her şeye evet deyip sevgi dengesini bozarsak çocuklarımız ileride yanlış seçimler yapabilir. Çocuklar hamura benzer. Ebeveynler o hamurları şekillendirir. Lütfen çocuklarımızı doğru ve ahlaklı bir şekilde şekillendirelim. Evet güzel olan dördüncü kartımız yeryüzü meleği. Sen yeryüzüne sevgiyi öğretmek için gelmiş bir ışık işçisisin. Evet güzel ruhlarım, sevgiyi öğretelim. Sevgi çok önemli. Bu dünyayı kurtaracak olan inanın sevgi. Ne kadar insanlar sevgisiz desek de herkes sevgiye aç aslında. Herkes doğru sevgiyi arıyor ama bazıları yanlış şekilde arıyor. Bu yine neye geliyor? Yetiştiğimiz ortam, özellikle ebeveynlerimize geliyor. Güzel ruhlarım. Beşinci ve son kartımız Tanrıça. Evet güzel ruhlarım, sihirli ön sezinizi kucaklayarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişi enerjini ifade et. Evet güzel ruhlarım, biliyorsunuz çok güzel bir söz de var. Benim çok hoşuma gider. İnsan kadındır, erkek. Doğa ana diyoruz. Niye doğa baba demiyoruz? Evet, kadınlar çok önemli. Bir toplumun kadınları ne kadar iyi eğitimli ve kaliteli ise toplumda o kadar ileriye gider. Bir çocuk üzerinde annenin %70, babanın %30 etkisi var. Tabii ki ikisi de önemli. İkisi de çok çok önemli ama gördüğünüz gibi kadınımızın, annemizin önemi daha fazla.
O yüzden erkekler kassal, kadınlar da duygusaldır. Yani erkeklerin kasları daha gelişmiş fiziki olarak, kadınların da duygusal zekaları daha çok gelişmiştir. Evet güzel ruhlarım, yeni videolarımı görmek için, yeni videolarımı takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Unutmayın ki güzellikler paylaştıkça çoğalır. Evet güzel ruhlarım, bu videomuzda melekler kartımızdan sizin adınıza 3 tane çekmek istiyorum. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Evet güzel ruhlarım, gördüğünüz gibi 3 tane kart. Sizden isteğim bu 3 karttan birini seçmeniz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet, şimdi sırayla ilk önce birinci kart seçenlerin niyetine açıyorum kartımızı. Verme alma dengesi. Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde verme veya yalnızca nefes aldığında alma evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji, yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Evet güzel ruhlarım. Diğer videolarımda da açıklamıştım. Maalesef bu son dönemlerde hep insanlarımız almak üzerine kurdu hayatını. Sürekli almak istiyoruz. Alınca alma verme dengesi de olmuyor. Bir kısım veriyor, bir kısım alıyor. Halbuki aldığımız kadar vermemiz de gerekiyor. Evet güzel ruhlarım, bu dengeyi umarım hayatınızda hep başarabilirsiniz. Evet, ikinci kartı seçenler için kılık değiştirmiş iyilik. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan doğanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Evet güzel ruhlarım. Güven çok önemli biliyorsunuz bu dönemde en büyük sorunlardan biri de güven problemi. Umarım hayatınıza güvenebileceğiniz insanlar alırsınız. Ve üçüncü son kartımız. Yeni hayat arkadaşı. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak şartları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın.
Evet güzel ruhlarım, bugün de niyetinizle 3 kart çektim sizin adınıza. Umarım bütün niyetleriniz hayatta kabul olur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Unutmayın ki güzellikler paylaştıkça çoğalır. Kanalımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Evet güzel ruhlarım. Şimdi eril dişil tarot konuşturma kartlarımdan sizin adınıza, sizin niyetinize 5 tane çekmek istiyorum. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü kartım ve beşinci son kartım. Evet güzel ruhlarım. Gördüğünüz gibi soldan sağa doğru 5 tane kart. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet güzel ruhlarım. Bu 5 karttan bir tanesini seçmenizi istiyorum ve ben sırayla bu kartların bize neler söylediğini, neler anlatmak istediğini kısaca yorumlayacağım. Birinci kartımız. Vereceğin kararlara dikkat et. Hayatını etkileyecek kararlar alabilirsiniz. Evet, bu kartı niyet eden, bu kartı seçen arkadaşlarımız bu dönemde alacakları kararlara lütfen dikkat etsinler. Hayatları iyi veya kötü şekilde şekillenebilir. Umarım hayatlarımız her zaman iyi şekillerde ve hayırlı şekilde kolaylıklarla şekillensin. Evet, ikinci kartımız. Birbirimize uygun değiliz. Arkadaş olarak kalalım. Evet, ikinci kartı çekenler. Demek ki bazen ilişkiler olmuyor. Arkadaş kalmak gerekebiliyor. Veya ayrılmak gerekebiliyor. Fazla zorlamamak lazım. Bazen çok zorlamak da bazı şeylerin olacağını veya olabileceği anlamına gelmiyor. Bazen zamanında bir şeylerden vazgeçmek daha kötü, daha toksik ilişkileri önüne geçmiş olabilir. Evet güzel ruhlarım, üçüncü kartımız seçenler için niyetine. Şu an seninle ilgilenmiyor olabilirim. Sana karşı duygularım devam ediyor. Maddi olarak bazı sıkıntılarım var. Evet, tabii ki maneviyat çok önemli. Sevgi, saygı, birçok şey önemli ama maalesef dünyamızda maddiyat da önemli. Paran olmadı mı bir ekmek bile alamıyorsun. Bir alışveriş yapamıyorsun. Evde oturup kirayla ödeyemiyorsun yani. Onun için maneviyatın yanında maddiyat da önemli.
Önemli olan maneviyat ve maddi dengeleri iyi bir şekilde dengeleyebilmek. Alma verme dengesini koruyabilmek. Evet güzel ruhlarım. Dördüncü kartımız. Ben asi bir karakterim. O esnada verdiğim kararlar hep yanlıştı. Bunu düzeltmek için bir şans isteyeceğim. Evet güzel ruhlarım. Her zaman herkes bir şekilde çok büyük bir hata yapmadıktan sonra veya çok büyük hata demeyeyim de çok büyük bir yanlış. Hata her zaman yapılır. Önemli olan yanlış yapmamak. İkinci şansı hak ettiğini düşünüyorum. Şahsen. Evet, beşinci ve son kartımızı seçenler, her şey hakkında neden bir yorumun var? Çok bilmişlik yapmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Evet güzel ruhlarım, maalesef dünyamızda bir şekilde herkes her şeyi biliyor. Güzel bir söz vardır. Her şeyi biliyorum, biliyorum demek aslında hiçbir şeyi bilmemek anlamı demektir. Evet, herkes her şeyi bilemez. Dünya bir okul, dünya bir eğitim. Güzel ruhlarım. Ne zaman ki öldüğümüz zaman dünyadan, fani dünyadan mezun olacağız. Evet güzel ruhlarım, unutmayın ki güzellikler paylaştıkça çoğalır. Videomu paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Umarım hep dilekleriniz, niyetleriniz kabul olur. Kanalımı takip edebilirsiniz yeni videolar için. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın güzel ruhlarım. Evet güzel ruhlarım, yeni bir videoya da yine karşınızdayım. Hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün eril dişil tarot konuşturma kartlarından sizin adınıza 5 tane kart seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız ve beşinci son kartımız. Evet güzel ruhlarım, bir kart da yere düştü. O da diyor ki beni de çekmeni istiyorum ve altıncı kartı da altıncı kart olarak da onu çekiyorum. Gördüğünüz gibi güzel ruhlarım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve sürpriz bir şekilde çekmemi isteyen kendisini önüme düşen kart altıncı kartımız. Evet güzel ruhlarım. Şimdi birinci kartımdan başlıyorum. Birinci kartımı ve bu altı karttan birini seçmenizi istiyorum. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet güzel ruhlarım. Birinci kartı seçenler için bakalım birinci kartımız ne söylüyor? Sana karşı duygularım var. Bunları sana pat diye gösteremem. Zamanla yavaş yavaş geleceğim.
Evet güzel ruhlarım, biliyorsunuz bence yavaş olan her şey daha iyi oluyor. Bir şeyi yavaş öğrendiğin zaman veya bir şeyi yavaş yapmak, her şeyi yavaş yapmak benim düşüncem daha oturaklı ve daha güzel oluyor. İkinci kartımız bakalım ne diyor? Çok tutkulu ve şehvetli bir aşktı. Zamanla toksik bir ilişkiye evrildi. Evet güzel ruhlarım, maalesef günümüzün en büyük sıkıntılarından biri toksik ilişkiler. İlişkiler uzadıkça insanlar birbirine alışkanlık haline geliyor ve konuşma, iletişim kopuyor. Ve alışkanlık gibi oluyor. Birbirini aslında toksikleştiriyor, sıkıntılar yaşanıyor ama kopmalar da olmuyor. Toksik bir şekilde ilişki sürüyor. Umarım ilişkileriniz toksik olmaz ve her zaman mutlu, keyifli olur. Üçüncü kartımız bakalım ne diyor bize? Birbirimize iyi geliyoruz. Benden neler sakladığını merak ediyorum. Evet güzel ruhlarım, bu dönemde birbirine iyi gelmek gerçekten çok zor. İyi gelen ilişkileri bulduğumuz zaman kıymetini bilelim. Birbirimizden bir şey saklamayalım ve mümkün olduğu kadar açık olalım. Çünkü güzel bir söz vardır. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Evet. Dördüncü kartımız bakalım bize neler söylüyor. Her şey hakkında neden bir yorumun var? Çok bilmişlik yapmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Evet güzel ruhlarım. Bu da bir sıkıntı şu dönemde. Herkes her şeyi biliyor. Ne demiş ünlü bir astrot, ünlü bir <laughs> aristokrat mı diyelim artık, diyemedim de. Benim her şeyi bildiğim aslında hiçbir şey bilmediğim anlamına geliyor dedi. Evet demiş. Her şeyi bilmek hiçbir şeyi bilmediğin anlamına geliyor. Hayat bize bir şekilde her şeyi öğretiyor. Hayat bir okul. Ne zaman öldüğümüz zaman bu okuldan mezun olacağız. Evet güzel ruhlarım, 5. kartımız. Herkes bitti diye düşünürken ben yeniden kalktım. Gücümü toparlayıp geldim. Seninle yeniden bir yola çıkmak istiyorum. Evet güzel ruhlarım. Yeni yollar çok önemli ve yeni başlangıçlar. Umarım hayatınızda güzel ve keyifli ve size kötü yola düşürmeyecek, kötü anlara yaşatmayacak yeni ilişkileriniz olur, yeni yollarınız olur. Umarım hep yollarınız iyiye çıkar. 6. ve son kartımız, kısır bir döngü içinde olabilirsin. Artık bazı şeylerin değişmesine vakti geldi. Kır o döngüyü. Evet güzel ruhlarım, bazen hayat bir döngü haline geliyor. Aynı döngü üzerinde dönüp duruyoruz. Ben bunu şöyle örnekliyorum. İnsanların dönem dönem konfor alanlarının dışına çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Sürekli konfor alanımızda olduğumuz zaman belli mutsuzlukları artık mutluluk zannedip aslında hayatımız mutsuz bir şekilde devam ederken kendimizi mutlu gibi hissediyoruz. Ama her zaman bir şeyler tamamlanmamış oluyor ve bunun neden olduğunu da anlayamıyoruz. Onun için mümkün olduğu kadar konfor alanlarımızın dışına çıkmaya çalışalım imkanlarımız doğrultusunda. Evet güzel ruhlarım, bir videomuzun da sonuna geldik. Unutmayın ki güzellikler paylaştıkça çoğalır. Videomu paylaşabilirsiniz, kanalımı takip edebilirsiniz, videomu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.